Takım oyunu aranın ardından devam ediyor. Birazdan Beşiktaş Ankredi Ümraniyespor karşılaşmasının özet görüntülerini sizlerle paylaşacağız. Beşiktaş Teknik Direktörü Şenol Güneş'in maç sonrası beIN Sports'a yayıncı kuruluşa yaptığı açıklamalar geliyor. Fiziksel ve moral olarak bir düşüş yaşanmış. Bunu yaşıyorlar. Oyuncular için söylüyor. Bunu çözersek daha iyi bir takım oluruz. Zor değil. 25-30. dakikadan itibaren oyuna bakıyoruz, seyrediyoruz. Tribünde seyirci, kulübede biz, sahada oyuncular seyrediyor diyor Şenol Güneş maç sonrası yayıncı kuruluşa yaptığı açıklamada ki Beşiktaş taraftarını üzecek bir son dakika gelişmesini de paylaştı Şenol Güneş. Ghezzal önümüzdeki 3 maçta da yani Dünya Kupası arasına kadar olmayacak dedi Gökhan Hocam.
Şanssızlık yani sezon başında da yoktu zaten Ghezzal. Sezon başı Joseph da yoktu. Joseph hala form tutmaya çalışıyor. Yani bir türlü o bildiğimiz Joseph olamıyor. Ghezzal Beşiktaş'ta problem çözen oyuncu. Yani çilingirci gibi bir oyuncu. Her kapıyı açabilen yeteneğe sahip. Ghezzal'ın olmadığı oyunlarda Beşiktaş problem çözmede oldukça zorlanıyor. Bilinen oyununu oynuyor. İşte Valeri İsmail dönemi geriden şişiriyordu. Bu sefer de Şenol Hoca ile beraber bu şişirmeler kalkmış. Top sende kalsın diyor ama ağır oynuyor. Hocanın dediği gibi yani yavaş tempoda oldukça yavaş oynuyor. Ghezzal'ın olmadığı bir ortamda alternatifleri bulmak şart. İşte kenarları biraz daha işte Redmond'ı, N'Koudou'yu oyuna sokması lazım diye düşünüyorum ben. Ama Ghezzal'ın eksikliği her zaman hissedilecektir diye de düşünüyorum.
Şenol Hoca şöyle devam ediyor. Rakipten çok kendimize bakmalıyız. Derbi için demiyorum. Biz yanlış yaparsak herkes bizi zorlar. Çok yiyen ve atan takımız bugün de yedik demiş. Defansif yönden eleştirmiş takımını Abdullah Hoca.
Şey zamanı da yiyordu.
Valerien İsmail zamanı.
Valerien İsmail zamanında. Zaten
Bu maçta da kaleyi bulan ilk isabetli şut golü oldu. Beşiktaş taraftarının en çok üzüldüğü konuların başında geliyordu sezon başından bu yana.
ya tabii şimdi Şenol Hoca da aslında Valerien'den çok farklı bir oyun oynatmamaya çalışıyor. Şöyle, Şenol Hoca da önde oynayalım. Kaptırdığımız yerde hemen reaksiyon verelim. Böyle bir oyun oynatmaya çalışıyor ama tabii burada takımın şu anki ruhsal durumu buna çok müsait değil. Çünkü çok enteresan badireler atlattı Beşiktaş. Kazanamadığı haftalar oldu. Sakatlıklardan dolayı mesela örnek Ghezzal'ı kullanamadı ki bence Ghezzal Beşiktaş takımı için özellikle oyunun nasıl söyleyeyim bir ara dinlenmesine, bir ara topun Beşiktaş tarafından sahip olunun temposu düşürülmesine çok yardımcı olan bir oyuncu. Şimdi Şenol Hoca'nın mesela Cenk'ten daha çok verim alacağı çok aşikar. Bunu mesela
Bu arada Cenk de çok mutlu hocam. Muhabirlerle fotoğraf çektirdi Mix Zone'da.
Valerien İsmail'in Cenk'i kullanmaması bence Onun kendi eksikliğinden kaynaklanıyor. Çünkü Cenk bir hamle oyuncusu olarak girebilir tamam ama belli bir süre sonra Cenk golcü bir oyuncu. Mutlaka bir süre alması gerekiyordu. Valerien hiç düşünmedi onu. Ben şimdi aynı sorunu şeyde görüyorum. Neydi? Muleka'da görüyorum. Yani 89. dakika Muleka'nın girmesi de ben Beşiktaş için çok büyük bir eksi olduğunu düşünüyorum. Muleka'nın geçen sene Kasımpaşa'da sergilediği performansı da düşünürsek ben hocanın Cenk'e verdiği önemi Muleka'ya da vermesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Beşiktaş takımı çok iyi oyunculardan kurulu ve farklı sistemleri oynayabilecek bir takım. Beşiktaş takımı 4-3-1-2 oynar hocamın söylediği gibi. 4-4-2 direkt oynar kenarlı. Yani Beşiktaş takımı çok farklı sistemleri çok net oynayabilecek bir oyuncu. Ki bugün hoca mesela Dele Alli'den istediği verimi alamadı, direkt çıkardı. Ya öyle bir de geniş kadroya sahip. Ama Şenol Hoca bütün bu sentezi yapabilecek çok güçlü bir karakter. Aynı zamanda camiayı da birleştirebilen bir karakter. Bence Valerien Ismael'in başaramadığı konulardan bir tanesi de buydu. Yani uzun lafın kısası şunu söylemek lazım sevgili Cüneyt. Beşiktaş'a 10-11 hafta heba olmuş.
Hı hı.
Yani Beşiktaş'ta Şenol Hoca'yla başlayacaktın. Bu kadar sıkıntıları hiç yaşamana gerek yoktu. Benim görüşüm.
Ki sezon başında ismi geçiyordu.
Yani o zaten
Şenol Hoca demişken o görüntüyü bir daha verelim. Kulübün bir paylaşımı var ki o görüntü eşliğinde ben de notu paylaşayım. Güneş doğdu paylaşımı. Şenol Hoca sus işareti yaparken tam çekilmiş. Niye yapıyor bu işareti? Maç sonrası üçlüyü Şenol Hoca çektirdi.
Düşecek ama.
O kadar da özlemiş futbolu, Beşiktaş'ı, Beşiktaş taraftarını demek.
Hocamın Muleka'sına bir yardımcı olayım. Muleka geçen sene Kasımpaşa'da iyi oldu. Yani Standard Liège'in oyuncusuydu. Beşiktaş genç bir oyuncuya yatırım yaptı. Muleka Standard Liège'de oynarken gene oynamama problemi yaşadığı zaman bir mentörü vardı. Devamlı o mentörle yani bir psikolog gibi bir şeyi var. Devamlı bunu tedavi eden, devamlı şekilde hazırlamaya çalışan. Çünkü oynamadığı zaman psikolojisi de kötü oluyor. Herhalde Beşiktaş'ta da buna dikkat edip böyle bir şey yapması lazım ki çünkü bu oyuncu oynamadığı sürede sonradan girdiği zaman da mutlu olmayacak. Ama hiç olmazsa kafasında bir şekilde bu oyuncuyu rahatlatmak lazım diye düşünüyorum.
Bu arada istatistikler ekranlara geliyor. Beşiktaş'ın Reha Hocam şut sayısı dikkat çekici. 16 şutu var, 10 isabetli. Bu 10 isabetli şuttan 5 gol çıkardı Beşiktaş. 11 şut pası var. Rakip ceza sahasında da 24 kez topla buluşmuş siyah beyazlar. Hücum gücü dikkat çekiyor Beşiktaş'ın bu maçta.
Az yani Ümraniyespor'a karşı yani özellikle ceza sahasında topla buluşma yani 24 Daha fazla 30 üzeri olabilirdi. Ben Beşiktaş takım burada orta sahanın da mesela sezon başındaki o başlangıçtaki gibi formda olduğunu düşünmüyorum. Ya Josef formsuz, Salih bir var bir yok. Gedson bir oynadı oynamadı ama bugün çok iyiydi. Bana göre Beşiktaş takımının orta saha o köprü, o bağlantıda sıkıntı var. Yani Beşiktaş takımı bu kadar pozisyon vermesi rakibe, çok rahat orta sahaya geçmesi en büyük nedeni Beşiktaş'ın orta sahasının bir türlü stabile olmadığı, yani oyununun. Ne paslı doğru oynayabiliyorlar ne de özellikle top rakipteyken doğru savunma yerleşimi yapıyor. Çünkü Beşiktaş'ın şöyle düşünüyorum. Mesela önümüzdeki haftada derbi var. Bugünden Şenol Hoca mesela bir şeyleri analiz edip düşünmesi gerekir. Yani devre bitinceye kadar. Sırf Galatasaray maçı ile ilgili değil. Beşiktaş takımı iki tane tek altı numarayla Josef gibi formsuz bir oyuncuyla oynaması yanlış. Rakibi o zaman bu kadar davetiye çıkartırsın, pozisyon verirsin ve gol yersin. Beşiktaş şampiyon olduğunda dörtlünün önünde iki tane oyuncu oynuyordu. İki tane merkezde kullanıyordu Sergen Hoca. Kimi kullanıyordu? Josef. Yanında Atiba. Kalede de Ersin vardı, genç Ersin. Ona rağmen top getirmiyordu. Yani evet takım halinde mutlaka bir savunmayı yapıyordu, pres yapıyordu ama özellikle hep neden bahsediyorduk? Atiba ve Josef'in 6 numara olarak çok iyi oynadığını. Beşiktaş'ta en büyük sıkıntı bu. Beşiktaş'ın bu kısa vade dediğim gibi böyle çok böyle baskılı oyunlar yerine akıllı, doğru, az önce söyledim konuşmamın başında, akıllı doğru tercihler Şenol Hoca'nın yapması gerekir. Josef'le Gedson'la iki stoperin önünde altı, yani oradaki dörtlü böyle bir blok şeklinde oynaması gerekir. Yoksa bu kadar rakibe geçiş verirsiniz tek altı numarayla. Yani bunu iki oyuncuyla yapmak gerekir. Mesela hep söylüyorum parantez için Fenerbahçe ne yapıyor? Dörtlü bugün oynayacak. İki tane altı numarayla oynamak istiyor. Ne kadar Zayt 8 de olsa yeri geldiğinde Crespo, İsmail orada oynadı değil mi? Onları denedi, oynattı. Aroa'yı oynattı. Hem üçlü oynadığında iki tane geçiş yemesinde 3-2-5 gibi oynuyor Fenerbahçe. Aynı şekilde de o dörtlü oynadığında da iki tane oyuncuyla 6 numarayla oynamak istiyor. Yani merkezden geçiş yemeyeyim, kenarlara yönlendireyim. Buna dikkat ediyor. Şenol Hoca'nın buna dikkat etmesi gerekir. Çünkü Beşiktaş takım çok kırılgan. Hep söylüyoruz fiziksel olarak geriye gidiyor. En önemli mental olarak, takım bütünlüğü olarak gidiyor. Reaksiyon veremiyor topu kazanmak adına. Böyleyse Beşiktaş öncelikle gol yemeyecek. Beşiktaş takımı gol atar mı atar. Bu dengeyi bir kere oturtması gerekir Şenol Hoca'nın kısa vadede Dünya Kupası arasına kadar.
Zaten şampiyon olduğunda da öyle oynuyordu hocam. 4-2 artı önde Talisca vardı galiba, değil mi?
Sosa vardı hocam, Talisca vardı, Oğuzhan vardı.
Yani ama sistem olarak
Yani orada hep o ikili olarak kullandı.
kullanıyordu.
En son Sergen Hoca ile de şampiyon olduğunu hatırlarsın. O ikisi merkezi kapattı.
Atiba ile şeyle.
Yani bir de sonradan aldı bir takım. Yani şimdi Ümraniye Spor diyorsun. Yani ligin üçte biri olmamış neredeyse. Küme düştü neredeyse %90. Yani bir takıma karşı oynuyorsun.
3 puanı var hocam son sırada.
Evet yani Şimdi böyle bir takıma karşı Beşiktaş'ın tabii ki 5 gol atması önemli. Goller kaçırdı, çok istekli, tribünlerin enerjisi çok iyi, oyuncuların. Yani bunlar hep söyledik zaten. Ama buradan kazanırken de doğru dersleri özellikle derbi önünde mutlaka Şenol Hoca'nın ve ekibinin de çıkarması gerekir. Ya takımın fotoğrafını doğru çekmesi gerekir. Dediğim gibi yani o kronikleşmiş sorunlar var Beşiktaş'ta. Bu kronikleşmiş sorunları bir anda halledemez bir teknik adam. Ama neyi halleder? Doğru bir kurgu, doğru yerleşim, doğru oyuncu tercihleri. Ve maç oynanırken de doğru hamlelerle bu gelgitleri fazla yaşamamasını sağlayabilir Şenol Hoca.